Demir çelik sektörü yeniden gündemde. Son dönemde küresel ve yerel gelişmeler sektörü öne çıkarıyor. Çin, büyük üreticilere BHP'den kargo alımlarını durdurmalarını söyledi. Bu karar fiyatları baskılarken çelik şirketlerinde karlılığı artırıyor. Ayrıca üretim kapasitesine getirilen sınırlamalar fiyatlarda yukarı yönlü baskı yaratıyor. Avrupa ithalat kotalarını yarıya indirip fazlasına %50 vergi getirmeyi planlıyor. Bu adım HRC fiyatlarını yükseltti. ABD'de Trump'ın %50'lik vergisi talebi azaltırken Borusan gibi yerel üretim yapan şirketlere avantaj sağladı. Türkiye'de açıklanan milyarlarca liralık demiryolu projeleri özellikle Kardemir için büyük fırsatlar barındırıyor. Hisseler özelinde. Ereğli. Analistlere göre %14 yükseliş potansiyeli var. Destek L2830, hedef L3328 ve L36,3. Kardemir. Raylı sistem yatırımlarının en büyük faydalanıcısı %32 yükseliş potansiyeli öne çıkıyor. Borusan. ABD fabrikasıyla vergileri avantaja çeviriyor. 400 TL destek, 80 TL direnç. Özetle. Küresel politikalar ve Türkiye'nin dev projeleri demir çelik sektörünü yeniden parlatıyor. Takip edilmesi gereken hisseler: Ereğli, Kardemir ve Borusan.